Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle mutlak değer fonksiyonu türevi, ortalama değer teoremi ve Rolle teoremine gireceğiz. İlk olarak mutlak değer fonksiyonu türeviyle başlıyorum. Fx eşittir x eksi a'nın mutlak değeri ise f'in türevinde a noktası yoktur diyorum. Neden? Birinci dereceden bir fonksiyon mutlak değerin içinde e, sıfır yapan bir fonksiyon ve bu doğrusal bir fonksiyon olduğu için kritik noktada mutlağın içinde sıfır yapan bir noktadır. Fonksiyon birinci dereceden olduğunu ne diyormuşum? F'in türevinde a noktasında benim türevim yoktur diyorum. Şimdi fx eşittir birinci dereceden farklı olarak ux fonksiyonu mutlak içerisinde verirse eğer bu fonksiyonda ux eşittir sıfır, yani senin e, ikinci dereceden veya üçüncü dereceden fonksiyonun köklerini sıfır yapan noktalara sen sağdan soldan türevlerine bakarak yaklaşıyorsun. Türevin olup olmadığını söylüyorsun. Baktın sağdan türev soldan türev eşit, o zaman ne diyeceğim? Ben türevi vardır ve o noktadır diyorum. Şimdi bir tane sorumuz var. Fx fonksiyonu iki x eksi dört bölü x kare eksi on altı artı iki çarpı üç eksi x'in mutlak değeri. Bu fonksiyonun türevsiz olduğu noktaları bulmam lazım. Şimdi birincisi paydayı sıfır yapan bir değerim var. İkincisi içeride birinci dereceden mutlak değer bir fonksiyonum var. Ben ne demiştim? Mutlağın içini sıfır yapan noktada benim türevim yoktur demiştim. O zaman x eşittir üç noktası için f türev üç yoktur. İkincisi x kare eksi on altı eşittir sıfır için tanımsız yapan noktadır. Paydayı sıfır yapan bir değerdir. O zaman bunun çözüm kümesini bulursam x kare eşittir on altıdır. Buradan da x bir eşittir dört, x iki eşittir eksi dört olmak üzere iki tane köküm de buradan geldi. Demek ki bu noktalarda da benim türevim ne oluyormuş? Yok oluyormuş. Yani x bir eşittir dört, x iki eşittir eksi dört, x üç diyelim şuna da eşittir üç için benim türevsiz olduğum noktalarım. O zaman bunların absisler toplamı istediğime göre eksi dört artı dört artı üçten ne gelecektir? Cevabımız üç gelecektir. Diğer bir örneğimize bakalım. Fx fonksiyonu mutlak değer içerisinde x eksi iki, gx fonksiyonu x eksi iki, hx fonksiyonu da x eksi ikinin üçüncü dereceden bir kuvveti. Şimdi bana diyor ki fonksiyonun hangilerinin x eşittir iki absisli noktasında türevi yoktur diyor. Şimdi x eşittir iki absisli nokta birinci fonksiyon için konuşacak olursak x eşittir iki absisli nokta bu nokta, e, mutlak değerin içine sıfır yapan noktadır. Sıfır yapan nokta ve birinci dereceden olduğuna göre ben buna ne diyeceğim? Fonksiyonun x eşittir iki noktasında türevi yoktur diyorum. Birinci özelliğimizden. O zaman bu türevi yoktur dedik. Birincisini aldım. İkincisine baktım. Gx eşittir x eksi iki. E, herhangi bir kritik noktam yok. Polinom fonksiyondur bu. Doğru mu? O zaman ben bunun türevini alırsam g'nin türevinde x eşittir. Nedir? birdir. Eğer ki ben x eşittir iki absisli noktada istiyorsam x yerine de götürüyorum. ikiyi yazıyorum. G'nin türevi iki ne oldu? bir oldu. Cevabım bir. Yani türev olduğu nokta varmış. Hx fonksiyonuna baktım. Şurada türevi vardır diyelim. Hx fonksiyonuna baktım. Üçüncü dereceden bir kök x eksi iki. O zaman ben bunun ilk önce türevini alacağım. Alırsam ne gelecektir? H türevi x. Şurayı bir düzenleyelim. X eksi ikinin bir bölü üçüncü kuvvetidir. bir bölü üçü aldım, başa attım. bir bölü üç çarpı x eksi iki üzeri eksi iki bölü üçtür. üç, bir bölü üçten de bir çıkartıp eksi iki bölü üçtür. Bunu da aşağıya yazıyorum. bir bölü üç çarpı x eksi iki üzeri eksi iki bölü üç olduğu için aslında x eksi ikinin eksi birinci kuvvetinin iki bölü üçüncü kuvvetidir. O eksi birinci kuvveti de ne olacaktır? Bu fonksiyonu aşağıya çekecektir. Yani paydaya çekecektir. X eksi ikinin iki bölü üçüncü kuvveti olacaktır. Bunu da hatta düzenlersek bir bölü üç, bir bölü x eksi ikinin karesinin üçüncü dereceden bir kökü olmuş oluyor. E, bu x eşittir iki noktasında bu noktada yine payda sıfır yapan değer değil midir? Evet. O zaman x eşittir iki noktasında türevi var mıdır? Yoktur. Yani üçüncüsünde de türevim yoktu. Cevabım ne oldu o zaman? bir ve üç oldu. Şimdi ortalama değer teoremine geldim. Ortalama değer teoremi için A B'li fonksiyon A B aralığından reel sayılara doğru giden tanım kümesi kapalı A B aralığı, görüntü kümesi reel sayılar olan fonksiyonlar için birinci önceliğim A B aralığında fonksiyonun sürekli olması. İkinci önceliğim A B açık aralığında fonksiyonun türevli olması. Bu şartlar sağlandığında en az bir x sıfır elemanıdır. Yani bu açık aralık için bir tane aldığım x sıfır noktasında ben fonksiyonun türevini bulmak istediğimde sınırları B, F B eksi F A bölü B eksi A, ortalama değişim hızı gibi F B eksi F A bölü B eksi A yapıyoruz. Yani sınırlar burada B ve A olmak üzere büyük olan sınırdan küçük olan sınırı çıkarıyoruz. Grafikte gösterecek olursam A'ya hangi değer geldi? F A. B'ye hangi değer geldi? F B. E arasında x sıfır ve x bir diye iki tane köküm var. O zaman ben buradaki x sıfırın e, herhangi bir noktasında, x sıfır noktasında bu teoremi bularak çözüm kümesini bulabiliyorum. Şimdi geldim örneğimize. F fonksiyonu bir beş kapalı aralığından reel sayılara doğru tanımlanıyor. Fx fonksiyonu x kare eksi altı x artı yedi fonksiyonu için varsa ortalama değer teoremine uygun x sıfır iki ile beş açık aralığında buradaki bir sayıyı bulalım diyorum. Şimdi fonksiyona baktım. Birinci önceliğimin ne olmasını istiyorum bu aralıkta, yani ikiye beş kapalı aralığında ne olmasını istiyorum? Sürekli olmasını.
İstiyorum. Şimdi süreklime bakıyorum. Baktım polinom fonksiyon. Evet dedim, sürekli. Polinom fonksiyon. Şimdi baktım sonrasından ikinci öncüle türevli mi? Evet. Kritik noktam yok. Buradaki sıfır yapan herhangi bir bakmam gereken bir değer yok. ikiye beş aralığında türevli. ikiye beş aralığında türevli olduğuna göre en az bir tane x sıfır elemanıdır ikiye beş aralığında. F'in türevinde x sıfır eşittir f beş eksi f iki bölü beş eksi bulabilirim. Şimdi baktım f'in türevinde x sıfır, f beş değerim burada ne? X yerine götürüyorum, yazıyorum. F beş değerim buradan yirmi beş eksi otuz artı yedi geldi. Eksi beş. Buradan da ne geldi? Artı iki geldi. F iki değerim peki nedir? Buradan ne geldi? dört. Eksi dedim. iki yerine yazdım. on iki artı dedim yedi. Buradan da ne gelecektir? dört, yedi, on bir. Eksi on ikiden eksi bir gelecektir. O zaman bunun cevabından ne gelecektir? Bir f'in türevinde x sıfır eşittir f beş iki eksi eksi birden. O zaman üç bölü üçten demek ki sonucum bir. Bakalım bu aralıkta bir tane x sıfır değeri bulabilecek miyim? Şimdi türevini almam gerekiyor burada. Fx fonksiyonu neydi? Direkt türevini alalım hatta. F türevi x burada nedir? iki x eksi altıdır. F'in türevinde x sıfır sonucum neydi? birdi. O zaman iki x sıfır eksi altının bir olmasını istiyorum. Buradan gerekli işlemleri yaparsam x sıfır, iki x sıfır eksi altı, eksi altıyı aldım. Karşı tarafa attım. yedi geldi. Her tarafı ikiye böldüm. X sıfır değerim ne geldi? yedi bölü iki geldi. Baktım yedi bölü ikiye. iki ile beş aralığı içerisinde mi? Evet. Demek ki buradaki yedi bölü iki için ben bu aralıkta bir eleman bulabildim. ikiye beş aralığı. Tamam. Şimdi Rolle teoremine bakıyorum. Rolle teoreminde de yine aynı şekilde A B kapalı aralığında sürekli olması lazım. A B kapalı aralığın açık aralığında türevli olması lazım. Bir şartım daha var. Fonksiyonun sınırlarının birbirine eşit olması lazım. F A eşittir F B olan bir fonksiyon için en az bir tane o açık aralıkta bir değer bulmam gerekiyor. Bunun için de f'in türevinde x sıfırı neye eşitliyorum? sıfıra eşitliyorum. Diğer sorumuza bakalım. Örnek f fonksiyonu eksi iki ile sekiz kapalı aralığından reel sayılar, fx fonksiyonu eşittir x kare eksi altı x eksi yedi, şurası eksi yedi olacak. Fonksiyonla Rolle teoremi uygulanabilir mi? Varsa x sıfır sayısını bulalım. Rolle Teoremin uygulanabilmesi için birincisi ne olması lazım? A B kapalı aralığında sürekli olması lazım. İkincisinin ne olması lazım? Bunu bu aralıkta yine türevli olması lazım. Üçüncüsü de neydi? Fonksiyonun sınırlarını yerine koyduğumda fonksiyon değerlerimin birbirine eşit olması lazım. Bakalım birinci önceliğim sağlanıyor. A B kapalı aralığında sürekli midir? Eksi iki ile sekiz aralığında bu fonksiyon sürekli mi? Polinom fonksiyon demiştim. Yine aynı şekilde polinom fonksiyon sürekliliğim sağlanıyor. O zaman şöyle diyelim. A B kapalı aralığında sürekliliğine bakacağım. İkincisi A B açık aralığında türevli midir? Evet. Üçüncüsüne baktım. F B değerim, yani F'in içerisinde sekiz F eksi ikiye eşit mi acaba? F eksi ikiye eşit mi? Ona bakıyorum. F sekizi burada yerine götürdüm koydum. Ne gelecektir? altmış dört. Eksi dedim. altı çarpı sekizden kırk sekiz geldi. Eksi dedim yedi. Buradan ne geldi? elli beş altmış dört dokuz mu geldi? Buradan f eksi ikiye bakıyorum. Eksi ikinin karesini aldım. dört geldi. Buradan eksi altı çarpı eksi ikiden artı on iki geldi. Bir de eksi yedi değerim var. Buradan da ne gelecektir? on altı eksi yediden yine dokuz değeri geldi. O zaman bunlar birbirine eşit mi? Eşit. O zaman Rolle teoremini uygulayabilirim. Rolle teoremi bana ne diyordu? Bu üç şartın sağlandıktan sonra en az bir x sıfır A B aralığı için f'in türevinde x sıfır neye eşittir diyordu? Sıfıra eşit diyordu. Bu türevi sıfır yapan nokta benim de hangi noktamdı? Rolle teoremi uyguladıktan sonra bu aralıktaki çektiğim x sıfır noktasıydı. Bakıyorum. Türevini, al, türevini almam gerekiyor şu an. F türev x eşittir dedim. iki x eksi altı. En az bir x sıfır elemanıdır. Eksi ikiye sekiz aralığı olduğu için f'in türevinde x sıfır dedim eşittir sıfır. Olmak şartıyla götürdüm. Burada yerine yazdım. Eşittir dedim. iki tane x sıfır eksi altı eşittir sıfır. iki tane x sıfır eşittir buradan altı. Her tarafı ikiye böldüm. X sıfır dediğim nokta ne çıktı? üç çıktı. Şimdi üçe baktım. Gerçekten de eksi iki ile sekiz aralığında mıdır? Evet. Demek ki x sıfır noktası ne olması gerekiyordu? iki ile sekiz aralığında olması gerekiyordu zaten. E o da gerçekten üç noktası da bu aralığın içinde mi? Evet. Demek ki Rolle teoremi sağlandı. üç tane özellikten ve oradaki x sıfır değerim de neymiş? üçmüş.
Türevin A B aralığında en az bir kökü vardır. E, bu Rolle teoremi için geçerli. Ortalama değer, e, ortalama değer teoremi için geçerli. Rolle teoremi için geçerli. Çünkü F A eşittir F B'yi ben burada birbirine eşitlediğimde buradaki fonksiyonların arasında kalan mutlaka bir tane, e, en az bir tane bir köküm olacaktır. Türevi A B aralığında olacak şekilde.